Hepinize merhaba ferilerim. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu premium etkinlik bileti çıktı. Aslında o kadar da heyecan değilim. Çünkü çok bir şey de yok açıkçası. Yani çok en çok işime yarayacak şey zırh olacak benim diye düşünüyorum. O zaman en son zırhları alacağım. Ben ilk bunları almaya başlayayım. Ama para çok işime yarayabilir diye düşünüyorum. En çok işime yarayacak para sanırım. Evet, en çok işime yarayacak olanlar para. Ne çok da şey varmış ya. O yirmi bin para. Aa, eldiven aldım yanlışlıkla. Çok da heyecan çok da heyecanlandırmıyor gerçi. Ama ilk çıktığında ben çok heyecanlanmıştım. Gitme işte geriye. Heh, tamam. Bir de elmaslar benim çok işime yarayacak. Şimdi zırhları almaya başlayalım. Evet, sonraki ayakkabı. Ve of, bu taç çok güzel. Bunun kız hali yok mu ya? Hemen deneyelim. <gasps> Hem kız hem erkek hali var. Yaşasın beleş. Nerede beleş, oraya yerleşir. <laughs> Vay, feylerim çok güzel olmadı mı? Karakterim de çok güzel durdu. Hemen bunu kaydedelim. Benim bir sürü zırhım oldu ya. Kim ne yapsın bu kadar zırhı? Kim bu kadar zırhı ne yapsın? Şimdi deneyelim. Oha, çok güzel. Hemen deneyelim. Vay, hem de süresi yok. Çok güzel. Mükemmel bir şey bu feylerim. Ama sürekli hareket halinde olmalısınız işte bu zırhta. Ama çok güzelmiş. Ben çok beğendim. Şimdi ben bu taçla bir kombin yapmak istiyorum. Çok güzel bir kombin olacak. Ayakkabılar da çok güzel bu arada. Şimdi bu tacın rengine uyumlu bir şeyler seçmeliyim.
Bu olur sanki. Aynen bu olur. Bu etek de çok güzel ha. Ben çok sevdim. Ee, bunu mu yapsak direkt? Hmm, bunu yapacağım. Tacı değiştirmiyorum. Kulaklıklar da kalsın. Ya da bunu mu yapsam? Evet, bunu kalsın. Sonra bu taca hayran kaldım ben resmen. Bunu yapmak isterdim ama şu şeyleri gözüküyor. O yüzden bunu yapmayacağım. Ee, bu ne? Ben bunu ilk defa görüyorum. Nereden çıktı bu? Ya düzgün bir ayakkabı da bulamadım. Heh, tamam bu olur. Bu olur. Bu güzel. Ee, dur dur eldivenleri değiştireyim. Eldivenler bu. Ya da bu mu daha güzel oluyor? Bu daha uyumlu oluyor. Hmm. Evet, çok güzel oldu. Evet, mükemmel oldu. Bunu da buraya kaydediyorum. Şimdilik ben bu karakterle kalmak istiyorum. Evim de buradaymış. Evet ferilerim, ben şimdi bunu da almaya karar verdim. Ay bu değil ya. Hı, bu. Ya sabır. Bunu da mı alsam? Aslında bu çok yakışmaz benim kıyafetlerime falan. Oha bu da çok güzelmiş ama bu erkek şeyi ya. Yoksa alırdım valla. Erkek olsaydım alırdım. Ee, şimdi başka parayla ben biriktirip şunu almayı düşünüyorum. Şu nerede lan? Heh. Şu kapibaralı kostümü almayı istiyorum. Yani bence bu zırhın yüz elli bin T L olması gerekiyordu. Bunun doksan bin olması gerekiyordu. Hatta doksan bin bile olmamalıydı. Neyse. Ben bu zırhı çok beğendim. Taç da çok güzel. Evet ferilerim. Benim bugünkü videom bu kadar. Bir dakika şunları alalım. <laughs> Evet ferilerim. Benim bugünkü videom buraya kadardı. Eğer buraya kadar izlediyseniz videomu, videoma like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Her zaman da seveceğim. Görüşürüz. Bay bay.